Biz kimiz, nereden geldik? Herhalde insanlık tarihi kadar eski sorular bunlar. Ve her halkın bu sorulara verdiği kutsal çok özel cevapları var. Bunlar öyle bildiğimiz masallar değil, sakın ha! Bunlar bir kimliği oluşturan, bir halkın köklerini ilahi bir güce, doğaya bağlayan efsaneler. İşte bugün eski Türk boylarının bu en temel soruya verdiği o inanılmaz cevapların, yani köken mitlerinin peşine düşüyoruz. Hazır mısınız?
Peki atalarımız nereden geldi? Bu kadim soruya eski Türkler öyle karmaşık felsefelerle değil, doğrudan etraflarındaki doğaya bakarak cevap vermişler. Cevap, Bozkır'ın tam kalbindeydi. Üç tane çok güçlü sembolde kendilerini, kökenlerini buldular. Kurt, ağaç ve ışık.
Hadi ilk sembolümüzle, o gök yeleli rehberle başlayalım. Kurt, yani bildiğimiz bozkurt. Bozkırların efendisi o. Gücün, özgürlüğün ama en önemlisi yolunu kaybettiğinde en zor zamanda sana yol gösteren rehberin simgesi. Yani Türkler için kurt sadece korkulan bir yırtıcı hayvan değildi. Çok daha fazlasıydı. Kutsal bir ataydı.
Bakın, kurt motifi karşımıza iki bambaşka rolde çıkıyor. Bu kısım gerçekten çok ilginç. Bir tarafta Göktürk miti var. Düşünün, bütün soy kırılmış, tek bir erkek çocuğu kalmış. Ve onu kim buluyor? Dişi bir kurt. Onu kurtarıyor, besliyor, büyütüyor ve Türk soyu o birliktelikten yeniden doğuyor. Yani dişi kurt burada tam bir ana, bir kurtarıcı. Diğer tarafta ise Kaoçu miti var ki burada durum tam tersi. Kaan'ın o kadar güzel kızları var ki onları ancak tanrılara layık görüyor. Ve o kızlar kiminle evleniyor biliyor musunuz? Erkek bir kurtla. Burada da kurt ilahi bir baba figürü. Yani bakın, aynı sembol hem şefkatli bir ana olabiliyor hem de tanrısal bir ata. Müthiş bir şey.
Kurt sadece bir ata değil, aynı zamanda bir kurtarıcı, bir rehber dedik ya, işte bu rolünün en destansı, en bilinen hali Ergenekon'da karşımıza çıkıyor. Hani o meşhur hikaye, yüzlerce yıl etrafı aşılamaz demir dağlarla çevrili bir vadide kapana kısılmış bir halk ve onların o imkansız yerden çıkış hikayesi.
Peki bu mucizevi çıkış nasıl oluyor? Aslında her şey adım adım ilerliyor. Önce o demir dağlarla çevrili vadide mahsur kalıyorlar. Yıllar geçiyor, nüfus artıyor, sığamıyorlar artık. Sonra içlerinden bir demirci diyor ki, bu dağın bir kısmı demir, biz bunu eritirsek bir yol açabiliriz. Devasa ateşler yakılıyor, körükler çalıştırılıyor ve demir dağı eriyor. Ama bir sorun var. Eriyen yerden bir yol açıldı ama nereye gidecekler? Neresi güvenli? İşte tam o anda, o kritik anda sahneye bir bozkurt, yani Börteçine çıkıyor. Ve onlara öncülük ediyor. O özgürlüğe giden yolu gösteren kutsal rehberin ta kendisi oluyor.
Kurda atfedilen bu kutsallık, Dede Korkut hikayelerinde sadece iki kelimeyle özetlenmiş aslında. Kurt yüzü mübarektir. Bu kadar.
Bu ifade kurda duyulan o derin saygıyı, onun sıradan bir hayvan olmadığını, ilahi bir yanı olduğunu o kadar güzel anlatıyor ki.
Kurttan sonraki ikinci büyük sembolümüze gelelim. Ağaç. Ama öyle herhangi bir ağaç değil. Kökleriyle yer altına, dallarıyla gökyüzüne uzanan, yaşamın ve soyun sembolü olan o kutsal ağaç. Yani o sadece bir bitki değil, adeta evrenin merkezi, yaşamın ta kendisi. İşte bu kavrama hayat ağacı ya da dünya ağacı deniyor. Şöyle hayal edin. Kökleriyle yeraltı dünyasına ulaşıyor, gövdesiyle bizim yaşadığımız dünyada duruyor, dallarıyla da ta gökler alemine, tanrıların katına uzanıyor. Yani evreni bir arada tutan kozmik bir direk gibi, dünyalar arasındaki bağlantıyı sağlıyor ve yaşamın o sonsuz döngüsünü simgeliyor.
Ağaca olan bu inancın ne kadar derin olduğunu size tek bir örnekle anlatabilirim. Koca bir Türk boyunun adı buradan geliyor. Kıpçaklar. Peki Kıpçak ne demek biliyor musunuz? Eski Türkçe'de ağaç kovuğu. Evet, yanlış duymadınız, ağaç kovuğu. Çünkü efsaneye göre onların atası bir ağacın kovuğunda doğmuş. Düşünebiliyor musunuz? Bir halk bütün kimliğini doğrudan kutsal bir ağaca bağlıyor.
Bu ağaç kovuğu motifi en güzel haliyle Oğuz Kağan destanında da var. Oğuz Kağan bir gün avlanırken bir gölün ortasında dev bir ağacın kovuğunda oturan insanüstü güzellikte bir kız görür. Bu gizemli kızla evlenir ve bu evlilikten üç oğlu olur. Gök, dağ ve deniz. İşte bu üç oğul, Oğuz boylarının çok önemli bir kısmının atası sayılır. Yani bakın, soy bir kez daha ağaçtan gelen, doğadan gelen kutsal bir anayla devam ediyor.
Ve geldik üçüncü ve son köken sembolümüze. Bu en soyut ama belki de en ilahi olanı. Işık. Işık sıradan bir aydınlık değil. O, gök tanrıdan gelen bir mesaj, ilahi bir müdahale. Bir soyun kutsal olduğunun, seçilmiş olduğunun en net kanıtı. Yani o, ilahi meşruiyetin ta kendisi.
Az önce bahsettiğimiz Oğuz Kağan destanına tekrar dönelim. Oğuz Kağan'ın ağaç kovuğundaki eşi aslında ikinci eşidir. İlk eşi ise yeryüzünden değildir. Destan aynen şöyle anlatır. Gökten, güneşten ve aydan bile parlak, mavi bir ışık huzmesi iner ve o ışığın içinden çıkar. Düşünebiliyor musunuz? Bu evlilik artık tamamen göksel bir evlilik. Ve bu birliktelikten doğan çocuklar da yönetme hakkını, yani kutu, doğrudan gök tanrıdan almış oluyor.
Şimdi geldik belki de en büyüleyici, en şiirsel köken mitine, Uygurların türeyişi. Bu efsaneyi özel kılan ne biliyor musunuz? Daha önce anlattığım iki kutsal sembolün, yani ağacın ve ışığın muhteşem bir şekilde bir araya gelmesi.
Hikaye şöyle. İki nehrin birleştiği kutsal bir adacıkta bir ağacın üzerine gökten ilahi bir ışık iniyor. Ve bu ışık ağaca dokununca ağacın gövdesi tıpkı hamile bir kadın gibi şişmeye başlıyor. Tam 9 ay 10 gün sonra ağacın gövdesi yarılıyor ve içinden 5 tane erkek çocuk çıkıyor. Bu çocuklardan en küçüğü ve en bilgesi olan Bögühan da büyüyünce Uygurların kağanı oluyor. Yani burada soy hem ağacın o doğurgan yaşam veren gücünden geliyor hem de ışığın o kutsal ilahi meşruiyetinden. İki gücün birleşimi.
Peki bütün bu anlattıklarımızı şöyle bir birleştirelim. Elimizde ne var? Kurt, ağaç ve ışık. Neden başka bir hayvan, başka bir bitki değil de bunlar? Bu semboller bize eski Türklerin dünyaya nasıl baktığını, neye değer verdiğini nasıl anlatıyor?
İşte tabloya bakınca her şey çuk diye oturuyor. Kurt, bozkırda hayatta kalmak için gereken gücü ve en önemlisi Ergenekon'da gördüğümüz gibi kılavuzluğu temsil ediyor. Ağaç, yaşamın kendisi, doğanın doğurganlığı, bereket, soyun devamlılığı demek. Işık ise en tepedeki kavram, doğrudan gök tanrı inancıyla bağlantılı, kutsallığı ve yönetme hakkının yani meşruiyetin ilahi kaynağını gösteriyor.
Yani en önemli nokta şu aslında. Bu mitler gece yatarken anlatılan fantastik hikayeler değildi. Kesinlikle değildi. Onlar doğayla bir bütün halinde yaşayan, gökyüzünü baba, toprağı ana olarak gören bir halkın evreni ve kendi varlıklarını anlama biçimiydi. Bütün değerleri, inançları, yaşam felsefeleri işte bu sembollerin içinde gizliydi.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Binlerce yıl önce atalarımızın kendilerini ve dünyayı anlamak için kullandığı bu güçlü semboller, o yol gösteren kurt, o yaşam veren ağaç ve o kutsal ışık. Peki bugünün modern dünyasında bu kadar karmaşanın içinde bize ne anlatıyor? Bu kadim miras acaba bizim kültürümüzde, kimliğimizde, belki de farkında bile olmadan nasıl yaşamaya devam ediyor? İşte bu sanırım hepimizin üzerine biraz düşünmesi gereken bir soru.